Yapay zeka savaşları, OpenAI, Meta, Google, geleceği kim kontrol edecek, her şey nasıl başladı? Şu anda dünyanın en zeki insanları bir yarışın içinde. Ama bu yarış daha hızlı bir araba ya da daha iyi bir telefon için değil, çok daha güçlü bir şey için. Zekanın kendisi. OpenAI, Meta, Google, Microsoft, Elon Musk. Sadece yapay zeka araçları inşa etmiyorlar. Hayatımızı, işlerimizi, düşünme biçimimizi tamamen yeniden şekillendiriyorlar. 2015'te OpenAI iddialı bir vizyonla kuruldu. Genel yapay zekanın tüm insanlık için faydalı olmasını sağlamak. Kar amacı gütmeyen, açık kaynaklı, idealist bir yapıydı. Aynı dönemde Google çoktan DeepMind'ı satın almıştı. Belki de dünyanın en gelişmiş yapay zeka araştırma laboratuvarı. Go oyununu çözdüler, bilimsel atılımlar yaptılar. Zuckerberg ise o sıralar Metaverse'e odaklanmıştı. Ama sonra her şey değişti. 2022'nin sonunda OpenAI ChatGPT'yi yayınladı. Sadece birkaç hafta içinde 100 milyon kullanıcıya ulaştı ve birdenbire tüm teknoloji devleri şunu fark etti. En iyi yapay zekayı kim geliştirirse her şeyi o kazanır. Oyuncular sahnede. Microsoft OpenAI'ya milyarlarca dolar yatırım yaptı ve ChatGPT'yi tüm ürünlerine entegre etmeye başladı. Word, Excel, Outlook, Windows. Google bu gelişmeler karşısında aceleyle Bard'ı çıkardı. Şimdi Gemini olarak yeniden markalandı. Teknoloji güçlüydü ama geç kalınmış hissi hala devam ediyor. Meta ise farklı bir yol seçti. LLaMA 2 ve ardından LLaMA 3 modellerini açık kaynak olarak paylaştı. Zuckerberg'in planı bu teknolojiyi ücretsiz sunarak küresel standardı belirlemek. Bu sırada OpenAI'dan ayrılan eski araştırmacılar Anthropic'i kurdu. Claude adlı modelleri daha güvenli, şeffaf ve dengeli olmayı hedefliyor. Ve tabii ki Elon Musk xAI'yi başlattı. Grok adlı bir modeli X, eski adıyla Twitter, içine entegre etti. Savaşın amacı ne? Bu savaş sadece sohbet robotları için değil. Bu, insanların bilgiye nasıl ulaştığını, karar verdiğini ve iletişim kurduğunu belirlemekle ilgili. Arama, yazma, kodlama, müşteri hizmetleri, eğitim, hatta terapi. Yapay zeka hepsinin yerine geçiyor. Yani bu sadece teknoloji yarışı değil. Yeni arayüzleri kim kuracak, kim yönetecek? Google internetin kapısını tutmuştu. Apple mobil cihazları. Şimdi bu yeni katmanı kim kontrol edecek? Gelecekte ne var? Peki bundan sonra ne olacak? OpenAI GPT-5 üzerinde çalışıyor. Google Gemini 2'yi hazırlıyor. Meta LLaMA 3'ü yayınladı bile. Ama asıl soru şu. En iyi modeli kim geliştirir değil, bu modeller nasıl kullanılacak, açık mı kalacaklar, kısıtlanacaklar mı, İnsanları daha üretken mi yapacaklar yoksa milyonlarca işi mi tehdit edecekler ve daha önemlisi bu yapay zekaların ne düşündüğüne kim karar verecek? Son söz, yapay zeka savaşları sadece teknolojiyle ilgili değil, bu değerlerle ilgili. Açıklık mı, kontrol mü, hız mı, güvenlik mi, yenilik mi, sorumluluk mu?
Bugün inşa ettiğimiz araçlar yarının dünyasını şekillendirecek. Eğer sadece izlemek değil, geleceği anlamak istiyorsanız bu yolculuk daha yeni başlıyor ve bundan sonra olacaklar hepimizi etkileyecek. Veriye kulak ver, duyguya değil, yatırımın geleceği yapay zeka, disiplin ve doğru araçlarla şekilleniyor. Yarın yine burada olacağız. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı esirgemezseniz mutlu olurum.